Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Tabii ki de berbercilik oynuyoruz. Bir saniye. Berbercilik oynuyoruz derken yani saçımı düzelteceğim. Böyle kapkarışık bir saç. Şunu alayım. Evet. Bu gerekiyor önce. Evet. Şimdi şunu kapağın nerede? Kapağın nerede?
Gel bir de çekelim.
Video çekiyor.
Selam.
Arkadaşlar şeyimiz geldi. Özel konuklarımız.
Dayımın izin veriyor mu?
Şevket ne yaptın?
He.
Ne yaptın buna?
Ne oldu?
Ne yaptın?
Ne yapmışsın?
Yaptın ya.
He.
Ne yaptın bunu?
Ben bir şey
Ya siktir git ya.
gitmiyorum lan.
Bir saniye. Hah, düzeldi.
İşte bak, anneannemin doğduğundan video çekiyorsun değil mi?
Yo.
Ne bu?
Bayağı oldu. Neyse arkadaşlar. Neyse. Saçımızı bunu süreceğiz şimdi. Kapatın. Evet. Böyle görüntüsü. Birazcık fazla oldu sanki. Neyse. Her şeyin fazlası işte iyidir. Bakayım. Görünmüyor tam. Neyse. Ben arkalara doğru yayayım. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bir daha istiyorsanız saç videosu. Yani yazın. Özel her evde vardır neredeyse bu tarak. İlk önce güzel düzleştiriyoruz. Neyse şunları da yerine koyayım ben. Kızabilir. Neyse düzelleştirdik. Ama part 2'ye gelin. Neyse abone olup like. Bay bay.